Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Yunanistan'la Türkiye'ye karşı üs kuracak. Tasarı Kongreye sunuldu. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'ne sunulan ve dikkatle takip edilen yeni bir yasa tasarısı, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin dengelerini değiştirebilecek gelişmelere neden oldu. 2025 Amerikan, Helen, İsrail, Doğu Akdeniz Terörle Mücadele ve Deniz Güvenliği Ortaklığı Yasası adıyla duyurulan tasarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs'la askeri, istihbari ve stratejik işbirliğini derinleştirmeyi hedefliyor. Tasarının en çarpıcı maddelerinden biri bölgeye iki yeni ABD destekli askeri eğitim tesisi kurulmasını içermesi. Buna göre Girit Adası'nda ABD tarafından finanse edilecek bir deniz güvenliği eğitim üssü kurulacak. Larnaka, Güney Kıbrıs'ta ise özellikle terörle mücadele eğitimi konusunda faaliyet gösterecek bir ikinci merkez açılacak. Her iki tesis de Pentagon'un bütçesiyle desteklenecek ve Amerikan askeri personelinin aktif olarak eğitim vereceği yapılar olacak. Bu yasa tasarısı 2019 yılında başlatılan ve 2021'de parlamenter düzeyde genişletilen 3+1 formatını kurumlaştırmayı hedefliyor. Yeni yapıya göre ABD Kongresi'nden 6 senatör ve 6 Temsilciler Meclisi üyesi yılda en az 2 defa Yunan, İsrailli ve Kıbrıslı parlamenterlerle buluşacak. Toplantılarda savunma işbirliği, enerji güvenliği, istihbarat paylaşımı ve bölgesel tehditler gündeme gelecek. Bu düzenleme 3+1 mekanizmasını yalnızca siyasi bir danışma süreci olmaktan çıkarıp aktif bir diplomatik ve askeri işbirliği ağına dönüştürmeyi amaçlıyor. Tasarının bir diğer dikkat çeken boyutu da ABD'nin 1987'den bu yana uyguladığı Güney Kıbrıs'a yönelik silah satış kısıtlamalarının tamamen kaldırılması. 2020'de kısmen esnetilen ambargonun bu tasarıyla beraber tümüyle kaldırılması hedefleniyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs'a doğrudan silah satabilmesi ve ortak tatbikatlar düzenlemesinin önünü açıyor. Tüm bu gelişmeler Türkiye açısından ciddi bir güvenlik tehdidi olarak algılanıyor. Ankara, Doğu Akdeniz'de tek taraflı adımların istikrarsızlığa neden olacağı uyarısını daha önce birçok kez yapmıştı. Türkiye bölgede kıta sahanlığı, doğalgaz arama faaliyetleri ve deniz yetki alanları konusunda hassasiyet gösterirken, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu adımı Türk dış politikasında ciddi bir diplomatik kriz doğurabilir. Bu gelişmeler Washington-Ankara hattında alarm zillerinin çalmasına neden oldu.